Merhaba arkadaşlar, Sündüsün Hobisi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel bir model anlatacağım arkadaşlar. Yelek modeli, hırka, bebek örgülerinde kullanabileceğimiz çok güzel bir modelimiz. Ben bu şekilde ilmeklerimi attım arkadaşlar. Modelimiz 10 ve katlarından oluşuyor. Yani 8 ilmek model için 2 ilmek de araya koyuyoruz. 10 ve katlarından oluşuyor. Ben o yüzden iki model yapacağım için 24 ilmek attım. Şimdi yapılışına geçiyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Baştaki ilmeğimi örmeden alıyorum arkadaşlar. Bir sıra ters olarak sıra sonuna kadar ilk sıramı örüyorum arkadaşlar. Bu şekilde sıra sonuna kadar bir sıra örelim. Ön yüzümüze geldiğimizde modelimizi koyacağız. Hemen başlayacağız. Evet arkadaşlar, bu sıramızı ördük. Bakın şimdi ön yüzümüze geliyoruz. Modelimizi başlıyoruz. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım. 2 tane ters ilmek ördüm. Örüyorum bakın. 1 2 2 tane ters ilmeğimi ördüm. Burada 1 2, bu üçüncü ilmeğimle dördüncü ilmeğimi bakın yer değiştiriyorum arkadaşlar. Öne alıyorum. Bu iki ilmeğimi bir örüyorum. Burada 3 tane düz ilmeğimiz oldu şimdi. Bir doladım. Bir doladım arkadaşlar. Buradaki iki ilmeğimi bir örüyorum. Bakın. 2 tane düz. 1 2. Zemini iyi hazırlarsak arkadaşlar modelimiz güzel olur. 2 düz. 2 tane ters.
Birinci modelimiz bu şekilde. Birinci modelimizi kurduk. Şimdi bir düz, iki düz, bakın 3 ve 4. ilmeğimi yer değiştiriyorum arkadaşlar. Bu şekilde bu iki ilmeğimi bir örüyorum ve 3 tane düzüm oldu. Bir doladım. Buradaki iki ilmeğimi bir kestim. Bakın. Burada iki ilmeğim ters, pardon, bir kestim, ikisini bir ördüm. Buradaki iki ilmeklerim düz. Diğer kalan ilmeklerimi de ters örüyorum. İki tane ters ilmeğim var. Bir tane kenar ilmeğim var. Onları da ördüm arkadaşlar. Birinci sıramız bu şekilde. Şimdi modelimizin arka yüzündeyiz. Baştaki ilmeğimi yine örmeden alıyorum. Bakın burada iki tane tersim vardı. Yine onları burada düz örüyorum. Ters ilmeklerimi ters, düz ilmeklerimi düz. Yani arka yüzünde. Şimdi buradaki ilmeklerimi ters öreceğim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6, 7 tane ilmeğim var. Bakın 7 tane ilmeğimi düz ördüm. Ters olarak ördüm. Yani ön yüzünde düz. Buradaki iki tane ters ilmeğimi düz ilmeğimi düz, ters ilmeklerimi ters. Yani kafanız karışmasın arkadaşlar. Ben ön yüze göre anlattım ama arka yüzünde tersleri ters, düzleri düz olarak sıra sonuna kadar örüyoruz. Arka yüzünde hiçbir işlem yapmıyoruz. Ters ilmeklerimizi ters, düz ilmeklerimizi düz. Evet arkadaşlar, 3. sıramıza geldik. Baştaki ilmeğimi örmeden alıyorum. Bakın buradaki ters ilmeklerimi yine ters örüyorum. 2 tane ters ilmeğim vardı. Burada bir tane düzümü ördüm. Bakın buradaki iki kalan düz ilmeklerimi yer değiştiriyorum arkadaşlar. 2 ilmeğimi bir alıyorum. Bir doladım, bir ördüm düz. Bir doladım. Buradaki iki ilmeğimi bir ördüm. Bir tane düz ilmeğim kaldı. Burada iki tane ters ilmeğim var. Ördüm. Burada yine bir düz. Buradaki iki ilmeğimi yer değiştiriyorum.
2 ilmeğimi bir örüyorum. Bir doladım. Burada bir tane bakın dolamıştık. Bir tane düz ilmeğimiz oluştu. Onu düz ördüm. Bir doladım. Buradaki iki ilmeğimi bir ördüm. Kalan bir düz ilmeğimi de ördüm. Kenar ilmek, kalan ters ilmeklerimi örüyorum. Evet arkadaşlar, bu şekilde bakın modelimiz oluşmaya başladı. Şimdi modelimin arka yüzündeyim. Baştaki ilmeğimi örmeden alıyorum. Buradaki düz ilmeklerimi düz, ters ilmeklerimi ters, sıra sonuna kadar örüyorum. Modelimizin ön yüzüne geldik arkadaşlar. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım. Bakın iki ters ilmeğimi ördüm. İki tane ters. Burada şimdi bir tane düzüm, iki tane düzüm kaldı bakın. Bunları yer değiştiriyorum. Ve iki ilmeğimi birden örüyorum. Bakın iki ilmeği bir ördüm. Bir doladım. 1 2 3 tane düzüm oldu burada. 3 düzü ördüm, bir doladım. Buradaki iki ilmeğimi de ördüm. Düz ilmeklerim bitti şimdi. Ters ilmeğim var. Bakın burada iki tane. İki ters ilmeklerimi örüyorum. Buradaki ilmeklerimi yine de yer değiştiriyorum. İkinci modelimizdeyiz çünkü. İki ilmeğimi de aldım. Bir doladım. 1 2 3 ilmeğimi ördüm. Bir doladım. 2 ilmeğimi bir ördüm bakın. Kenar ilmeklerimi, ters ilmeklerimi örüyorum. Bakın modelimiz yavaştan oluşmaya başladı arkadaşlar. Şimdi modelimizin arka yüzündeyiz. Buradaki düz ilmeklerimi düz, ters ilmeklerimi ters örüyorum. Bakın iki tane düz. Buradaki ilmeklerim de ters, sıra sonuna kadar bu şekilde örüyoruz. Arkadaşlar modelimiz çok güzel ve çok severek ördüm ben. Kalp gibi oldu, böyle küçük küçük kalpler gibi oldu modelimiz.
Umarım sizler de beğenirsiniz. Bakın her sırada daha daha net belli oluyor. Çeyizlik yeleklerde, bebek örgülerinde kullanabilirsiniz. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım. 2 ters ilmeklerimi ördüm. Bakın burada şimdi bir tane düz ilmeğim vardı. Düz ilmeğimi ördüm. 1 2 3 4. Bakın 4 tane düz ilmek ördüm. Şimdi burada 1 2 3 tane yuvamız oluştu. Birinciye 1 2 3, bakın burada da var 4, bir de burada var 5. Her aradan bir tane ilmek alıyorum. 5 tane ilmeğim oldu. Şimdi burada kalan 3 tane düzüm var. 1 2 3. 3 tane düzümü ördüm. 2 tane ters ilmeğimi örüyorum. Bakın 1 2 3 4 tane düzümü ördüm arkadaşlar. Düz ilmek. Şimdi bu baştaki ilmeğimden bir ilmek çıkarıyorum. 2 3 4 5. Her yuvadan bir ilmek çıkardım. Buradaki kalan 3 tane düz ilmeğimi 1 2 3 düz ilmeğimi ördüm. Kenarda kalan 2 tane ters, bir de kenar ilmeğimizi ördük arkadaşlar. Bakın. Şimdi modelimizin arka yüzündeyiz. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım. Buradaki düz ilmeklerimi düz örüyorum. Ters ilmeğimi ters. 3 tane ters ilmeğimiz vardı. Bakın. 1, 2, 3, 4 ve 5 tane ilmek almıştık. Bakın. 5 ilmeğimi bir topladım. Bir ördüm. Bura oldu şimdi 4 ilmeğimiz değil mi arkadaşlar? 1, 2, 3, 4 tane oldu. Kalan 4 ilmeğimi de örüyorum. 1, 2, 3, 4. Yani ilk başladığımız ilmeklerin sayısını yerine oturttuk şimdi. Buradaki düz ilmeklerimi düz, ters ilmeklerimi ters. 1, 2, 3, 3 taneydi. 1, 2, 3, 4 ve 5 tane ilmek almıştım. Bu 5 ilmeği bir örüyorum.
Buradaki kalan ters ilmeklerimi yine 3 4 tane ilmeğimi ördüm. Kenardaki düz ilmeklerimi de ördüm. Bu sıramı da tamamladım arkadaşlar. Bakın modelimiz bu şekilde. İpimden dolayı çok belli olmuyor arkadaşlar. İpimin rengi koyu olduğu için güzel renkli iplerden almayı düşünüyorum. Şu an elimde mevcut olan iplerle yaptığım için bunlar vardı arkadaşlar. Kusura bakmayın renklerden dolayı. Şimdi bu sıramızı da beraber yapalım. Ters ilmeklerimi ters örüyorum. Bakın şimdi ikinci sıramıza geçiyoruz. Modelimizi koyacağız arkadaşlar. 1 2, bakın şurayı 1 2 3 1 2, buradaki iki ilmeğimi bakın yer değiştiriyorum. 2 ilmeğimi bir örüyorum. Bakın 3 tane düz. Bir doladım. 1 2, buradaki kalan 2 ilmeğimi bir örüyorum. 3 3 tane düzüm oldu. Buradaki ters ilmeklerimiz başa kadar ters gidiyor arkadaşlar. Ters ilmeklerimi de ördüm. Buradaki yine bir düz, 2 düz ve 3 ile 4. ilmeğimi yer değiştiriyorum. 2 ilmeğimi bir örüyorum. Bir düz, 2 düz. Burada 3 ve 4 ilmeğimi bir örüyorum. Kenar ilmeklerimi de yine ters olarak örüyorum. Şimdi ikinci modelimize geçtik. Birinci modelimiz bu kadar. Modelimizin arka yüzünde arkadaşlar ters ilmeklerimizi ters, düz ilmeklerimizi düz olarak sıra sonuna kadar örelim. Arka yüzünde hiçbir işlem artırma, eksiltme yapmıyoruz. Tersleri ters, düzleri düz olarak örüyoruz arkadaşlar. Şimdi modelimizin ön yüzündeyiz. Bakın.
Baştaki ilmeğimi örmeden aldım. Buradaki iki ters ilmeğimi örüyorum. Bir düz. Bakın 3 ve 4, 2 ve 3. ilmeğimi yer değiştiriyorum. Çok pardon. Evet. 2 ilmeğimi yer değiştirip beraber alıyorum. Bir doladım. Buradaki düz ilmeğimi ördüm. Bir doladım. Bir ilmeğimi, buradaki iki ilmeğimi bir kesiyorum. Bakın bir ördüm. 2 düzüm vardı. Hatta 3 düzüm var. İkisini bir ördüm. Bir tane düzüm kaldı. Kenarı, buradaki ters ilmeklerimi ters. Şimdi diğer modelimdeyim. Bakın bir düz, iki ilmeğimi yer değiştiriyorum. 2 ilmeğimi bir ördüm. 2 ilmeğimi bir ördüm, bir doladım. Buradaki bir düz, bir dola. 2 ilmeğimi bir ör, bir düzü ördüm ve kenar ilmeğimi ters olarak ördüm. Bakın arkadaşlar, modelimiz bu şekilde. Ben bir model daha yapıp geleyim. Evet arkadaşlar, bakın bu şekilde modelimiz. Şöyle yakından göstereyim. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bir tane de böyle ben renkli iple yaptım. Burada daha güzel görünüyor bakın. Kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim tuşunu aktif hale getirirseniz arkadaşlar videolarımdan anında haberdar olursunuz. Her akşam saat 20'de yeni videolarla, yeni modellerle sizlerleyim arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Umarım faydalı olmuştur arkadaşlar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.